Merhaba. Ünlü oyuncu Elçin Sangu uzun yıllardır ekranlarda yer alan ve başarılı projeleri anılan bir isim. Kiralık Aşk isimli diziyle popüler hale gelen Elçin Sangu, önümüzdeki hafta Star TV ekranında yayınlanacak olan Töp Adam dizisinin de başrol kadını oyuncusu oldu. Elçin Sangu yeni sezonda Engin Altan Düzyatan ile birlikte yepyeni bir hikayenin merkezinde yer alacak